Devam et inşallah. Ezan okunduktan sonra yeme içmeye ne zaman son verilmeli? Ezan bittikten sonra ağzını yıka ve bir daha yemek yeme, bir daha su içme, oruca başlamış olursun. Peki bir soru. Geceleyin on birde yemek yedim, niyetlendim. Gece on birde. Sonra dedim ki Nihat Hoca'yı izleyeyim. Üçte kalktım. Hocam şimdi ben su içemeyecek miyim? Orucu bağladım mı? Hayır, orucu bağlamadın. Yiyebilirsin, içebilirsin. Ne zamana kadar? İmsak saatine kadar. Niyetlenmen eskiden öyle değildi. Niyetlendi mi daha bir şey yemezdi. Bu hafifletildi sonra. Baktı ki zor geliyor Allah. Allah zor geleceğini biliyordu tabii. Buna rağmen zor. Önce bu bunu bir deneyin dedi. Bize biz bir denedik. Baktı ki zorlanıyoruz. Dedi ki <laughs> daha sonra efendim niyetlenseniz de imsake kadar yiyebilirsiniz. Niyetiniz yarın oruca oruç tutacağım anlamınadır. Bundan sonra yemek yemeyeceğim anlamına değil. Onun için biz niyetten sonra geceye kalktık. Su içmek ihtiyacı hissettin. Süt içeceksin, sütünü içersin, yemeğini yersin, suyunu içersin, oruca devam edersin. Peki.